Amerika Birleşik Devletleri Demir Kubbe Hava Savunma Sistemi'nin bir benzeri olan Altın Kubbe için harekete geçti. Cumhuriyetçiler 150 milyar dolarlık ek bir savunma bütçesi oluşturulması için teklif hazırladı. Bu bütçe içinden Altın Kubbe sistemine 27 milyar dolar harcanacak.
The change America needs to bring a future that America deserves, and we're doing it.
Kongreden vatanımızı korumak için tamamı ABD'de üretilen son teknoloji ürünü Altın Kubbe füze savunma kalkanını finanse etmesini istiyorum.
This is a time for big dreams and bold action.
İsrail'in var, ABD'nin de olacak.
Upon taking office, I imposed an immediate freeze on
ABD Başkanı Donald Trump'ın en önemli vaatlerinden biri olan Altın Kubbe Hava Savunma Sistemi hayata geçiyor. İsrail'in demir kubbesini andıran sistem için Cumhuriyetçiler harekete geçti. 150 milyar dolarlık ek bir savunma bütçesi oluşturulması için teklif hazırlandı. Söz konusu teklifte Altın Kubbe için 27 milyar dolar harcanacak. ABD'yi her türlü füze ve drone saldırısından koruyacak sistem çok katmanlı bir hava savunma mekanizması oluşturuyor. Oluşturulacak fonla daha yüksek sayıda THAAD bataryası satın alınacak. Altın Kubbe sistemi özellikle son yıllarda geliştirilen hipersonik füzelere karşı da Amerikan topraklarını koruyacak. Sistem F-35 uçaklarından THAAD bataryalarına, savaş gemilerinden uzaya kadar çok geniş bir alanda ortak hareket sağlıyor. Altın Kubbe'nin inşasında ise Elon Musk'ın sahip olduğu SpaceX firması öne çıkıyor. Füzeleri algılayıp hareketlerini takip etmek için dünyanın etrafında dönecek 400 ila 1000'den fazla uydu inşa edip fırlatmaya amaçlayan planlar Pentagon'a sunuldu. SpaceX'in uyduların silahlandırılması gibi bir amacının ise olmadığı biliniyor.